Diyorsa da yani fıkhi olarak orası oraya ökçe diyoruz. Bu yandaki kemiklere ne diyoruz? Topuk kemiği diyoruz. Bu insanın paçasının bu topuk kemiğinin aşağı olması mekruhtur. İnsanın paçasının o yandaki kemiklerden aşağı olması nedir? Mekruhtur. Eğer kibirden dolayı, artistliğinden, ağalığından dolayı uzunsa tahrimen mekruhtur. Böyle bir niyet yoksa tenzihen mekruhtur. Paçanın uzun olması her halükarda nedir? Mekruhtur. Ağalığından dolayı, artistliğinden dolayı, hani böyle cakasından dolayı uzunsa nedir? Tahrimen mekruhtur. Yani haram gibidir ha. Böyle bir niyet yoksa nedir? Tenzihen mekruhtur. Peygamberimiz birini gördü böyle aleyhissalatü vesselam, böyle hani kumaş uzun yere sürünüyor. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ona buyurdu, niye böyle hani niye böyle bu yere sürünüyor? O da dedi ki ya Resulallah hani bu kıymetli bir kumaş değildir, hani yere sürünecek, hani israf olacak öyle bir durum yok dedi. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ona ema leke fiyye üsvetün. Hadi ezberleyin bunu. Ema leke fiyye üsvetün. Dört parçaya böldüm. Ema leke fiyye üsvetün. Ema leke fiyye üsvetün. Ema leke fiyye üsvetün. Siz söyleyin. Kısa kısa zaten değil mi? Ema leke, senin için yok mu? Fiyye bende üsvetün bir numune yok mu buyurdu Peygamberimiz. Niye bana bakmıyorsun? Niye paçam hususunda bana bakmıyorsun? Benim paçam nasılsa senin paçanda ne olacak? Öyle olacak. Senin için, senin bende, senin için bende bir numune yok mu yani? Ben örneğin değil miyim senin? Mevzu ne arkadaşlar? Burada abdestten bahsetmiyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Namazdan bahsetmiyor, hacdan, oruçtan, zekattan bahsetmiyor. Mevzu ne? Numune Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Müslümanın nesi? Numune. Bak sitem etti ona. Senin için bende bir numune yok mu yani? Ben senin numunen değil miyim? Niye bana bakmıyorsun? Ema leke fiyye üsvetün. Senin için bende bir numune yok mu? Ema leke senin için yok mu? Fiyye bende üsvetün numune yok mu? Ema leke fiyye üsvetün. Tamam. Şimdi bu iş hani hiç ahiret işi değil gibi gözüküyor değil mi? Fark etmez arkadaşlar. Bizim numunemiz birine benzeyeceksen kime benze? Peygamberimize benze de Allah Allah. Birinin modasına tabi olacaksan kimin modasına tabi ol? Peygamberimizin modasına tabi ol. Bir şeyi yapacaksan Peygamberimizin yaptığı gibi yap. Gücün yettiği kadar, elinden geldiği kadar yani. Elinden ne yap? Geldiği kadar. Sarı. Mesela şimdi benim kafatasında böyle iz vardır ha. Değil mi? Oluyor değil mi? Vardı, sende de var değil mi? Tabii o şimdi bunun ağırlığı zamanla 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 ne yapıyor? Yapıyor. Olsun kardeşim, Allah Allah.
He? Olsun. Ya adam yüzünün bir tarafını sarıya bir tarafını laciverte boyuyor. Buna bir şey olmuyor. <laughs> Allah Allah ya. He? Böyle kesseler mi sarı kırmızı akarmış kanı. Ha? Öyle demiyor mu adam yani? Neden yapıyor bunu böyle? Hadi söyleyin. He? Seviyor. Ya seven adam ne yapar? Yapar. Biz de dinimizi seviyoruz elhamdülillah. Hı? Hocam zor geliyor. Benim kabul zor gelebilir. Normal. Kabul zor gelebilir. Mesela misal şimdi. Hocam ben şalvar cübbe giysem herkes bana bakar. Doğru, herkes sana bakar. Sen şalvar cübbe giysen, başına sarık taksan, sokağa çıksan herkes ne yapar? Sana bakar. Bana kimse bakmıyor. Ya adam beni nereden bilecek? Ben yeni giydim, sonra eski giydim. Nereden bilecek ki? Şimdi bir adam suçlu olsa böyle titrek yürür. Bir sıkıntısı yoksa gümrükten bir şey kaçırıyorsun. Değil mi? Yüzün kızarır, elin ayağın dolaşır. Niye? Bir bit yeniği var çünkü. Hiçbir şey yoksa hiçbir şey yok. Şimdi sen kendi kendini suçlu hissediyorsun, böyle garip hissediyorsun ya, onun için herkes sana bakar. Yoksa kimsenin sana bakacağı yok aslında. Bana kimse bakmıyor. Niye bana kimse bakmıyor? Ben titrek yürümüyorum çünkü. Anladınız mı? Ben titrek yürümüyorum çünkü. Titrek yürümediğim için kimse ne yapmıyor? Bakmıyor. Sen yapsan sana bakarlar. Niye bakarlar? <laughs> Doğru söz o işte. Antrenmansızsın. Dolayısıyla bir müddet antrenman yaptıktan sonra size kimse ne yapmayacak arkadaşlar? Bakmayacak. Mevla bakacak. Meleklere bakacak. Dostlara bakacak. Allah Allah. E bak mevzu nelere geldi yani. Ama mühim işlerdir bunlar yani. Peki. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ. Bütün hamdler bizi buna hidayet eden Allah'a mahsustur. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Eğer Allah'ın bizi hidayet etmesi olmasaydı biz bunlara hidayet ne yapamazdık? Bulamazdık. Biz bunlara yol bulamazdık. Elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize. Bu ayet-i kerime okuyalım. Dakika doldu arkadaşlar aşağı yukarı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ma bethe fihima min dabbe. Bu şey unutmayın. Ema leke fiyye üsvetün. Böyle arada sırada böyle bir tekrar edin böyle. Mesela buradan çıkarken bir tekrar edin. Akşam yatmadan bir tekrar edin. Sabah kalkınca bir tekrar edin. Sizin olur ondan sonra.
Bunu bir, bir kenara böyle yazarsanız hemen. Böyle telefona falan böyle böyle bir yere yazdınız mı? Emaleke fiyye üsvetün. Bu aklınıza gelsin şimdi. Bir şey yaparken aklınıza gelsin. Peygamberimiz ne buyurdu? Emaleke fiyye üsvetün. Ben ne yapayım? Mesela diyelim ki, misal, misal söylüyorum şimdi. Namaz kılacağım. Normalde başın açık geziyorsun. Baş açık gezmeyin arkadaşlar. Normalde baş açık geziyorsun. Takke de burada. Takayım ya takmayayım. Şimdi bu sefer de böyle olsun. Hemen aklına ne gelecek? Emaleke fiyye üsvetün. Hemen aklına ne yapsın? İşte. Bunlar bir iki, bir iki, bir iki, bir iki insanı kurtarır. Bu tarafa da, bu tarafta bir iki, bir iki insanı kurtarır. Bu tarafta bir iki, bir iki insanı ne yapar? Allah muhafaza etsin cümlemizi. Emaleke fiyye üsvetün. Emaleke senin için yok mu? Fiyye bende üsvetün. Bir numune, numune örnek yok mu? Olayı anlattı. Birisi önden gidiyor. Paçaları yere sürünüyor. Peygamberimiz ona seslendi önce niye bu böyle diye. O dedi bu kıymetli bir kumaş değildir. Peygamberimiz akabinde böyle buyurdu.
Hocam üsvetun V ile.
Üsvetün, üsvetün, üs, üsve, evet V ile, üsvetün. Numune demek, ön, numune. Estaizu billah. Lekad kâne fî rasûlillâhi, lekad kâne lekum fî rasûlillâhi üsvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Lekad elbette muhakkak kâne oldu lekum sizin için fî rasûlillâhi, sizin için Allah'ın Resulünde var. Ne var? Üsvetun hasenetun, çok güzel bir numune var. Mevlamız böyle buyuruyor. Peygamberimizde bizim için ne var? Çok güzel bir numune var. Limen kâne yercullâhe, Allah'ı uman adamlar için, vel yevmel âhire, ahiret gününü uman adamlar için ve zekerallaha kesîra, Allah'ı çok zikreden adamlar için. Yani ahiret adamı için peygamberimizde ne var? Ahiret adamı değilse zaten umurunda değil bir şey. Ama ahiret adamı ise peygamberimiz ne? Şablon, numune. Şablona ne kadar uygun olursan o kadar ne yapıyorsun? Düzgün oluyorsun. Mesela gömlek yapacaksın, terzisin. Hepsinin kalıpları var değil mi? Kalıbı koyuyor kumaşın üzerine. Sabunla çiziyor. Sabunla çiziyorlar değil mi? Sabunla çiziyor. Ondan sonra makasla ne yapıyor? Kesiyor. Mesela diyelim ki şablon böyleyse, kalksa böyle çizse, öyle kesse, dikse, bir sürü uğraştı. Nasıl çıkar? Bozuk çıkar. Şablona ne kadar uygun olursa o kadar mükemmel olur. Şablona ne kadar uygun olursa o kadar mükemmel olur. Allah'ın sevdiği kulun şablonu peygamber, yani tabiri caizse teşbih tahta almaz. Şablonu kim? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Peygamberimize ne kadar mutabıksın o kadar mükemmel kul oluyorsun. Ya tam böyle hani yüzde yüz beceremez insan ama uğraş ya işte, uğraş yani. Ne tutturabilirsen uğraş yani. He? Uğraş işte. Uğraşalım hepimiz yani. Allah'ım sonumuzu hayretsin arkadaşlar.
Mevla Teala Peygamberimize benzemek nasip etsin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah. Ve min ayatihi, Allah'ın ayetlerindendir. Halkus semavati, göklerin, gökleri, göklerin yaratılışı. Vel erdi, yerin yaratılışı. Göklerin yaratılışı Allah'ın ayetlerindendir. Vel erdi, yerin yaratılışı Allah'ın ayetlerindendir. Ve ma, o şey ki besse Allah yaydı döşedi fihima yerde gökte min dabbe, hayvanlardan, canlılardan. Dabbe yeryüzünde yürüyen canlıya denir.